Arkadaşlar hepinize selam. Şimdi bir ara aracımı otoparka bıraktım burada. İstanbul'dayım şu an. Şişli Fulya tarafındayım. Mazur görün, biraz yabancısıyım. Kaskım elimde, montumu astım koluma. İstanbul'a geldim. Niye geldiğimi tahmin ediyor olabilirsiniz. Bugün farklı bir motor alacağız tekrar. Onun için geldik İstanbul'a. Şimdi bir arkadaşımla buluşacağım. Arkadaşım dediğim daha önceden motora gelip baktım. Onay vermek için de o, o da oldu. Güzel de oldu. İyi de bir arkadaşla tanışmış oldum böyle. Güzel de bir dostluk daha edinmiş olduk. Şimdi o geliyor. Beni alacak ama henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sürpriz motoru görmek için. Belki birçok kişi beğenecek, beğenmeyecek. İşin açığı çok umurumda değil. Ben sadece şu an biraz keyfini sürmek istiyorum. Müziğimi açıp gezeceğim, öyle tüyo vereyim. O zaman devam ediyoruz. Instagram'dan falan takipte kalın, paylaşacağım motoru. Evet, noterin önüne geldik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an İstanbul'da Fulya tarafındayım herhalde. Burada bir noterdeyim. Ee, geldik, bir satışımı yapacağım. Plakamı değiştireceğim. Hatta şöyle göstereyim. Motorumun önceki plakası otuz beş plaka. Ruhsat falan elimde. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa birazdan alacağız motoru. Arkadaşım da içeride karşıladı beni sağ olsun. Plakayı değiştireceğim için plakayı yanıma aldım. Hani hala e, ne olduğunu bilen veya bilmeyenler videoyu lütfen ileri sardırmadan tahminlerde, yorumlarda bulunursa çok sevinirim. Ama şöyle bir tüyo verebilirim size. Yani müziğinizi açıp gezebiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar olsun. Videoyu sardırmadan izleyin lütfen, bak söylüyorum. Sürprizi kaçmasın. Şuradan da abone olun. Devam edelim, hadi bakalım. Evet, plakamı da bastırdım. kırk bir, şöyle ucundan göstereyim. Maalesef artık plakamın tamamını gösteremiyorum. Şöyle de arabaya binelim bir dakika. Plakayı şöyle ucundan göstereyim. kırk biri aldık arkadaşlar. Akif'ciğim, selam vermek ister misin?
Hayırlı olsun abi.
<laughs> Çok güzel iki tane adamla tanıştım. Geldiğimde gezdirdiler beni, bir sürü ilgilendiler, yemek yedirdiler. Sağ olsunlar, bayağı ilgilendiler benimle. Yani hep böyle keşke böyle adamlara denk gelseniz de motor alsak. Bak böyle onları da göstereyim. Abi kardeşler, Yunus orada, Akif burada. Aldık makinamızı, şimdi makinamızın yanına gidiyoruz. Artık orada dananın kuyruğu kopar. Videoyu sakın atlatmadan gidin. Sürprizi bozulmasın. Motorun yanına gidiyoruz. Hadi bakalım, orada görüşürüz. Evet, yemeğimizi yedik, içtik. Sağ olsunlar beni yedirdiler, içirdiler. O kadar yapmayın etmeyin dedim ama sağ olsun çok güzel ağırladılar beni. Burada çok güzel iki tane insanla tanıştım. Bundan sonra zaten onlarla sık sık görüşürüz. Bazen böyle oluyor işte. Ticaret bahane, dostluk şahane oluyor. Bu sefer de öyle bir şey oldu. Sizi de çok sıkmayayım. Artık böyle makineyi göstermek istiyorum size. Tam da karşımda duruyor şu an kocaman. Hadi size makineyi bir göstereyim.
Evet arkadaşlar, bir Goldwing'le yolumuz yine kesişti. Hayırlı olsun, bir Goldwing aldık böyle. Bir tane gri modelini aldık. Yine Bagger tercih ettik. Böyle güzel hem sisi barı, sisi barı var hem de böyle güzel bir tur camı var. Çiçek gibi bir motor aldık. Çok temiz. Çok çıkmak istemese de Akif'i göstereyim tekrar. Akif'le Yunus abi kardeşler böyle güzel bir ağırladılar ettiler beni. Beyler çok teşekkür ederim her şey için. Akif'le Yunus'u İzmit'e bekliyorum. Bu arada onlar da falan böyle enduro yapıyorlar. Abi kardeş çok iyi tutturmuşlar. İşlerindeler, güçlerindeler. On numara adamlar böyle. Onlarla bir gün enduro'ya çıkacağız mı?
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah çıkacağız.
Sözünü aldık mı? <laughs>
Hep beraber o zaman da video çekeriz.
Çekeceğiz, çekeceğiz. Bundan sonra hep beraber İstanbul'a geldikçe onları arayacağım. Tekrar teşekkür ederim. Her şey için çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
E artık çıkalım biz de İzmit'imize geri dönelim arkadaşlar. Bu sırada yolda böyle bir tatlı vlog yaparız Goldwing'le. Oradan sonra da kapanış yaparız. Hadi bakalım yola çıkıyoruz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Goldwing artık İzmit sularında. Kendisiyle süzülüyoruz. O gün böyle bir videoya devam edemedim çünkü böyle biraz keyif alarak, işin açığı istediğim müzikleri açarak gezmek istedim. Çünkü bir önceki Goldwing vlogumuzda hepsinden telif yemişim. Olsun, canınız sağ olsun, benim için hiç problem değil. Ama en azından bundan yemeyelim. Şöyle camımızı da biraz kaldıralım ya da indirelim. Nasılsa otomatik, uğraşmıyoruz. <laughs> Ya işte böyle yine buluştuk bir Goldwing'le. Maalesef ki böyle problemler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Mesela böyle aralardan geçemiyorsunuz, kalıyorsunuz. Ama ben şansımı hep zorlamayı seven biri olduğum için sanırım geçemeyeceğim. Azıcık yol versene be, ben bir geçeyim. Heh. Aferin. Heh. Heh. Hadi bakayım çocuğum. Sağ ol, teşekkür ederim. Eyvallah. Aa, ışıklar kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Hemen sizle bir anımı paylaşayım. Geçen gün çıktım bununla geziyorum böyle. Polis durdurdu tabii ki. Hemen bir çevirmeye girdik. Çevirmeye girer girmez inanın arkadaşlar polislerin bile tepkisi çok farklı oluyor. Hani ya işte durdurduk ama bir ehliyet, ruhsat kontrol için durdurduk. İşte efendim söyleyeyim kontağa gitmeleri, ya bu ne güzelmiş, kaç C C, tam keyif motoruymuş, ya zaten bunda ne eksik olacak ki gibi terimlerde <laughs> bulunuyorlar size. Hayır, bunlar güzel şeyler ama niye diğer motorları kullanırken böyle tepkiler almıyoruz? Biz yine efendi efendi motorumuzu sürüyoruz. Yani şunu anlatmak istiyorum. Maalesef böyle, böyle şeyler var arkadaşlar. Yani böyle bir motora bindiğiniz zaman birçok kişi size daha ılımlı yaklaştığını söyleyebilirim. İnsanlar böyle acayip bakıyorlar. Özellikle ben şehir merkezinde, göbeğinde oturuyorum. Çıktığım zaman böyle hani herkes böyle bir şeyde, aa motora bak falan, böyle bir resim çekilebilir miyiz? E işte ufak tefek müziğinizi açıyorsunuz, geziyorsunuz. E otomatikman bir ilgi odağı oluyorsunuz. Bu anlamda zaten daha önce kendisiyle Bir birlikteliğimiz olmuştu. O siyahtı, bu gri. O otomatikti, bu mu bu sefer manuel denk geldi. Ama otomatik daha mı rahat arkadaşlar? Otomatik kesinlikle çok daha rahat. Ha, ben alışığım manuel motor kullanmaya. Benim için bir problem teşkil etmiyor. Şunu azıcık kaldıralım. Ama dediğim gibi otomatik daha da rahatmış işin açığı. Bak bak bu sefer öğrendim. No copy sound'dan açıyorum müzikleri. Hele yok istediğim müziği dinlemek. YouTube kızıyor abi ondan sonra. Diyor ki sana telif gönderirim. Şaka bir yana. Şimdi diyeceksiniz ki neden Goldwing aldın? Valla arkadaşlar çok aklı selim bir insan olduğumu söyleyemeyeceğim. Gelgitleri olan bir adamım. O yüzden şu an gelgit dönemlerimdeyim. Ve buna binmek istedi canım. Ben de bunu aldım. Şu an çok mutluyum. Hız yapmayı bir süre bıraktığımı düş-, yani bıraktım, hız yapmayacağım bu aralar kendime. Böyle ne hikmetse bu aralar şeytanın nefesini çok ensemde hissediyorum. Hani böyle bir azıcık o da beni hep ensemde ensemde. Bak şu aralar hiç hissetmiyorum kendisini ne hikmetse. Çünkü böyle doksan yüz geziyorum. Aksiyon yapmıyorum. Gayet keyifli geziyorum. Ha, eee, şunu söylemeliyim. <laughs> Tabii ki şimdi bir benzinliğin önünden geçeceğiz arkadaşlar. Ortalama bir litre benzinin fiyatı yirmi yedi nokta kaçmış o? Ne yazıyor orada? yirmi yedi elli üç. Yani şimdi diyeceksin ki seni deli mi dürttü kardeşim? bin sekiz yüz C C altı silindir motor aldım, benzine zam geldi. E ne yapayım? Az biniyorum. Şehir içinde genelde scooter'ım var, onu kullanıyorum. O bile artık yüz elli liraya doluyor Speedfight arkadaşlar. Yani biraz tamamen keyfi, böyle sakin kullanıyorum. Sakin kullanınca da beş altı litrelerle falan gezebiliyorum. Ama birazcık açarsam sport moduna falan geçip otomatikman otuz litrelere ulaşabiliyorum. Şöyle sahil kenarında bugün bir gezelim. Hava alalım. Bugün cumartesi. Bugün izinliyiz. Bugün çalışmıyoruz. Cumartesi günleri arada bir izin yapıyoruz. Cumartesi pazar biraz kendimize gelebilmek için. Güzel abi ya. Kim ne derse desin her zaman hayat gaz kolunda değil arkadaşlar. Böyle ya hep gazlayacağız, hep viraj yapacağız. Ya işte çevremden özellikle şu soruyu çok alıyorum. Ya niye gittin Goldwing aldın işte, yaz geldi gazlayacaktık. Yani gazlamak isteyen gazlasın ki eşlikte ediyorum bazen. Arkadaşımdan motor alıyorum. Başka bir şey, başka bir motorla çıkıyorum. Onlara eşlik ediyorum ki sport moduna bak geçtim. Bak şimdi bak kaç kilometrede hız, seksende mi? Şurada radar olabilir. Şurayı döneyim ondan sonra gazlayacağım. Bak şimdi. yüz yetmiş Newton metre tork var arkadaşlar. Yani gerçekten bir gülle. Bak şimdi. Sarıyorum. Huu, arka teker geziyor. <laughs> Yani Goldwing de iyi gidiyor ya. Huu.
<laughs> Ya tamam tamam, sakin ol. Hatta eko modunu alayım arkadaşlar. Benzin otuz lira. Deniz de güzel gözüküyor bugün. Hava da güzel. Çok sıcak değil. Tatlı tatlı da esiyor. Yani Goldwing'i biraz keyif için aldık arkadaşlar. Ha, ne kadar bizde kalır onu da bilmiyorum. Belli olmuyor sağım solum biliyorsunuz. Mutlu olmak için aldım. Beni şu an çok mutlu ediyor ve mutlu olmaya ihtiyacım var bu dönemde birazcık. Gazlamak beni kesmiyordu. Daha çok tehlikeye atıyordu. E, çünkü bu aralar kafam çok dolu ve kafam doluyken gazlamak istemiyorum. O yüzden böyle bir hareket yaptık. Hayırlı mı olsun? Bir hayırlı olsunuzu alırız. Abone de olursanız şuradan kanala ben atayım, sevinirim. Müzik açayım mı? Müzik bitti. Sıradaki canım. Ya işte böyle güzellikleri var. Telefonum şu an bu kutunun içinde arkadaşlar. Buradan kabloyla bağladığınız zaman telefonunuz otomatikman Bluetooth'la şey, şey kablo sayesinde Apple CarPlay'e geçmiş oluyorsunuz. Bak size CarPlay'in özelliklerini göstereyim. Buradaki kumandadan bekliyorsunuz mesela. Veya buradan işte navigasyona gelebiliyorsunuz. Şuradan. Bak hop, navigasyon açıldı. Nerede olduğumu görüyorum. Veya işte bir adrese gideceğim zaman yazıyorum. Bazen İstanbul'a gidiyorum bununla. Arkadaşlarım konum atıyor buraya gel diye. Malumunuz İstanbul'u hala çok iyi öğrenemedim. Şöyle size bir sahil turu attırayım, ister misiniz? Bir sahil havası alalım. Ben seviyorum sahilde gezmeyi Goldwing'le. Nasıl bir kriz durumunda isek bayilerde motor yok. Çok aradım bunun sıfırını. Özellikle Bagger bu Nardo Grey modelini inanılmaz aradım. Ama ne hikmetse bulamadım arkadaşlar. Yok motor. Yani Temmuz, Ağustos, Eylül diyorlar. Onunla da haberleşiriz diyorlar. O yüzden öyle çok bir hareket yapamadık. Şu camı indireyim birazcık. Bu tur camı, bu aksesuar arkadaşlar. Normalde camı şu kadar falan. İşte kaldırınca biraz yükseliyor. Hocam da bende sağ olsun Yunus kardeşim verdi. Yunus'la Akif'ten <laughs> bahsetmek gerekirse, yani bazen böyle gidip sık sık motor değiştirdiğimiz için değişik güzel insanlarla tanışıyorsunuz. Bazen böyle çok güzel insanlarla tanışamıyorsunuz. Sözüm meclisten dışarı. Buradan tekrar kendilerine selam gönderiyorum. Yani motora bakmaya gittiğim gün yedirdiler, içirdiler, abi olmaz gideceğin yere kadar geleceğin yere kadar aç göndermeyiz. İlk gün gittik, kahvaltı ısmarladılar. İkinci gün gittik, yemeğime varana kadar ısmarladılar. Plakayı beraber almaya gittik, beni karşıladılar. Yani herkes herkesle bu kadar ilgilenmez. Mesela şimdi biz onlarla bundan sonra kısmetse hep görüşürüz. Ben İstanbul'a gittiğim zaman onları ararım. Onlar İzmit'e gelirse beni arar. Zaten böyle bir enduro turu yapacağız. Hani motor vesilesiyle böyle güzel insanlarla tanışmak da çok keyifli. İzmit sahil bugün çok güzel.
Keşke şuradan denize girebilsek. Yakındığım en çok şeylerden biri de bu. Anasını satayım, deniz kenarında yaşıyoruz, giremiyoruz. Yani Kocaeli başka bir Avrupa'da bir şehirde bir şehir olsaydı herhalde, Kartepe var, kar yağıyor, dört mevsim yaşıyor, denizi var. Yani Miami gibi bir yer olurdu herhalde yazın. Ama maalesef biz burada bok kokusu içinde yaşıyoruz. Deniz güzel ama bazen çok kokuyor. Şu an olduğu gibi. Bu biraz kahverengileşmiş zaten. Rüzgar var ya. Neyse yani Goldwing arkadaşlar, Goldwing böyle be. Güzel. Yani farklı bir havası var. İnsanı mutlu ediyor. <laughs> Geçen bir arkadaşım şey söyledi bana. Biraz da hak vermedim değil ona. Ya dedi ki Tolga dedi. Ya daha otuz yaşındasın. otuz bir yaşıma girdim bu arada. otuz bir olduk geçenlerde. otuz bir yaşındasın dedi. E şimdi buna biniyorsun dedi. E, ileride neye bineceksin? Sıkılacaksın dedi. E ben de dedim ki ben binecek bir şey mutlaka bulurum dedim. O zaman dedim teknoloji gelişiyor işte, elektrikliler çıkacak, onlar olacak, bunlar olacak falan. Yani oho, yarın yaşayacağımız belli değil arkadaşlar. Takmayın böyle. Bu yüzden Goldwing'e binmiyorsanız. Merhaba. Selamınızı verin bu arada. Motorun C C C ölçüsü fark etmez. Ben böyle şeylere dikkat ederim. Yani işte benim yaşım daha genç abi, ben Goldwing'de ne yapacağım ya falan diyorsanız ben de aynı şeyleri söylüyordum. Bir önceki Goldwing'e binmeden önce bence mükemmel bir keyif ya. Harika duygular tattırıyor size. Bak böyle açıyorsun abi müziğini sahilde. Ops. Camı komple inik mi? İnik. Ya buna kendi camını takacağım ya. Böyle hava almak istiyorum bazen. Açıyorsun müziğini bak. Apaçilik yapıyorsun birazcık. <laughs> Kornasına bak, kamyon kornası sanki. Mutlaka herkes size bakıyor bir kere. Dans ediyorsunuz böyle motorda. Cruise kontrol falan var, açıyorsunuz. Her boku yiyorsunuz. Ya çok güzel ya. Bilmiyorum, böyle bir şeye sahip olmak bence çok eğlenceli. Allah isteyen herkese nasip etsin, ne diyeyim. Benim bu ikinci ama bir kere daha bir, bir tur daha Goldwing yaparız bence. Belki o zaman çantalı bir model yaparız, bilmiyorum. Emin değilim şu anda ama.
Dans ediyorum böyle motorun üzerinde. Hele böyle uzun yolda müziği açıyorum. Cruise kontrol alıyorum. Ellerimi bırakıyorum bazen. Böyle bateri falan çalıyorum depoda. İnsanlar arabayla yanımdan geçerken duruyor. Manyak mısın sen diyorlar. Ben de evet diyorum. Alasıyım hem de. Arkadaşlar hayat manyakları da sever. Çok standart olmayın. Motor sürücüleri zaten motora binen insanların çok normal olmadığını düşünüyorum. Bu konuda bana katılıyorsanız yorum yapın. Bence motor süren insanlar normal diğer araç süren insanlara göre daha çok özgürlüğüne düşkün olduklarını düşünüyorum. Lütfen beni bu anlamda destekleyin. Umarım yanılmıyorumdur. Motora henüz yeni başladıysanız bilemem ama uzun süre motor kullanan insanlar benim şu an ne diyeceğimi anlıyordur. Kanala abone olun. Bu lafın üzerine bir like alırım. Hadi çıkalım artık, sahil bizden sıkıldı. E hadi ne yapalım? Gidelim Apo abinin yanına. Apo abinin Goldwing hakkındaki fikirlerini alalım. Hem bir çayını içeriz orada. <laughs> Gidelim Apo abinin biraz başını ağrıtalım. Apo abi biz geliyoruz. Koca oğlanla. Bazen tabii Goldwing aldım sakinleştim desem de arkadaşlar Goldwing'le de pek rahat durmadığımı söyleyebilirim. E delidir, ne yapsa yeridir deli. Kemal Sunal'ın bir filmi var ya, orada böyle yapıyor. Deli kaçın. Frenleri çok güzel ya. Yalnız otomatikle manuelin arasındaki şu farkı söylemek istiyorum. Ee, otomatikteki geri vites daha güzeldi. Bunda elektrikten aldığını söylediler. Onda galiba şanzımandan alıyordu. Daha rahat, daha güzeldi onun geri vitesi. Buna nazaran. Şimdi sen dönerken kapatırsın kendini. Ben arada kalırım. Ufak tefek de değilim, geçemem. O yüzden sen dön canım benim. İşte böyle bir motora bindiğiniz zaman e, şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, aralara çok girmeyeceksiniz. Biraz daha sakin kalacaksınız. Ha, hiç giremeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Ben şehir içinde gayet rahat bir şekilde geziyorum. Hatta bir gün üç yüz altmış kamerayı takıp size şehir içinde Goldwing'le neler yapabileceğinizi gösterebilirim. Sıyırma silme geçiyorsunuz ama geçiyorsunuz yani, alıştıktan sonra motorla bağlantıyı kurduktan sonra bir problem kalmıyor.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Ender Garaj'dayız. Kimin yanına geldim? Apo abinin yanına geldim. Bak makinem de arkada, böyle çektim buraya Goldwing'imi. Kocaman bir şey böyle, eşek gibi. Bayağı büyük. Biraz alışmakta problem çekiyorum ama ona da alışacağım. Şimdi hadi gelin biraz Apo abiyi rahatsız edelim. Bakalım neler yapıyormuş. Dırım dırım dırım. Bakın burada kim var arkadaşlar. Tanıdınız mı bunu? He? Tanıdınız mı şu arkadaşı? Bakın burada kim var? Apo abi yine iş başındasın.
Kim varmış?
Kim varmış? Bir rodu gösteriyorum ona. <laughs> Israrla. Ne yapıyorsun ya?
Ama hala videosu yok.
Evet.
Arkadaşlar hala videosu yok.
Maalesef. Ne yapıyorsun? Tu- Turuncuya devam mı?
Hala devam turuncuya. Evet.
Arkadaşlar buradan turuncuya selam olsun. Artık burası da bir bayi. Gelip burada bağlatabiliyorsunuz. Zaten bağladık da şimdi biraz daha artmış. Buradan Gökhan Bey'e de selamlar olsun.
Merhaba. Herkes tek tek geliyor cumartesi günü galiba mesaiye.
Evet.
Goldwing hakkında neler düşünüyorsun Apo abi?
Goldwing. Hani ne söylememi istersin?
Goldwing. Cam? Hangi cam?
<laughs> Cam.
Espinarar'ın Espinarar'ın camı kaldı arkadaşlar burada. Tabii ki Espinarar'la artık biliyorsunuz yolları ayırdık. Camı burada bir yerde kalmış, ön camı. Ama nerede bilmiyorum ben de. Kayıplara karışmış. Kaybolmuş zaten, pek de bir işimize yaramıyor artık. Ben şöyle arkalara geçeyim, birazcık kalabalık. İşte bugün cumartesi, normal olarak biraz kalabalık dükkan. O yüzden ben şimdi fazla lafı da uzatmıyorum. Şuradan kanala abone olursanız çok sevinirim. Goldwing'le başka bir vlog daha yaparız. İncelemesini bu sefer inşallah yaparız diye düşünüyorum. Bir öncekiyle yapamamıştık. Bir sonraki bununla yapacağız arkadaşlar. O yüzden şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.